Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, öncelikle mülteci sorunuyla ilgili e, Türkiye'nin belki ciddi bir yüzleşmeye ihtiyacı olduğunu Suriye'de yaşanan savaşla öğrenmiş olması acı bir durumdur. Elbette sadece bugünkü iktidarın değil, geçmişteki iktidarların da bölgesel ilişkilerinde bölgedeki gelişmelerin Türkiye'nin iç siyasetini etkileme potansiyeli açısından mülteci sorununun kritik rolünü daha ciddi idrak etmesi gerekirdi. Afganistan'da yaşanan savaş, İran-Irak savaşı, Irak'ın işgali ve o dönemde yaşananlar aslında Türkiye'nin mülteci sorunuyla daha erken yüzleşmesi ve bu konuda daha insani düzenlemeleri bu kadar gecikmeden yapması beklenirdi. Ne yazık ki Türkiye koyduğu coğrafi çekincelerle Türkiye'nin doğusundan gelenlerin mülteci haklarına sahip olmasına imkan tanımıyor. Elbette mülteci sorunuyla ilgili duyarlılık aynı zamanda ekonomik gücünüzle ilgili. Yani bulunduğunuz coğrafya sürekli mülteci üretiyorsa, sürekli savaşlar, sürekli kaos, ekonomik krizler yaşanıyorsa bu coğrafyada mültecilerle ilgili sadece işte bir taahhütte bulunmak, sadece soyut insan hakları bağlamlı tartışmak değil, aynı zamanda bu ülkelerle ilişkinizde yeni mülteci akınına maruz kalmamaya dair bir stratejinizin, bir dış politikanızın olması gerekiyor. Bu konuda geçmişte aslında son derece insanlık açısından utanç verici şeyleri Türkiye yaşadı. Mesela Çeçenistan Savaşı sırasında ve sonrasında ben sadece İstanbul'daki adına kamp bile denemeyecek mekanlarda, kaldıkları mekanlarda doğrudan insan hakları savunucusu olarak çalışma imkanı buldum. Birisi Ümraniye'de caminin altı olmak üzere yüzlerce insanın kaldığı bir ortam. Birisi işte Beykoz'da terk edilmiş ya da tahsis edilmiş bir hayırsever tarafından bir bina. Bu şartlarda işte koğuş gibi bir odada onlarca erkeğin, başka bir odada onlarca çocuğun ya da kadının kaldığı ortamlarda yıllarca yaşamak zorunda kaldılar. Ama keşke sorun sadece yaşama koşullarıyla ilgili olsaydı. Sadece o çocukların eğitim, sağlık, barınma imkanlarından mahrumiyetiyle ilgili olsaydı. Daha ciddi boyutlar var. Mesela Türkiye'de Çeçen mültecilerle ilgili en duyarlı isimlerden biri olduğunu herkesin kabul ettiği, bildiği Medet Ünlü Ankara'da iş yerinde bir suikaste kurban gitti.
Medet Ünlü suikastinin failleri henüz yakalanamadı. Medet Ünlü insan hakları alanında çalışan ve Türkiye'den ciddi insani yardımlar organize ederek Çeçenlere ulaşmasına aracılık eden, yardımcı olan birisidir. Ailesinin ve yakınlarının Medet Ünlü ile ilgili iddiası şu. Belki bu meclis çok gündemine almak istemeyebilir ama Medet Ünlü'nün Çeçenlerin Suriye'deki savaşa, El-Kaide'li bağlantılı örgütlere savaşçı olarak götürülmesine karşı çıktığı için, IŞİD ve benzeri örgütlere savaşçı olarak götürülmesine direndiği için, karşı çıktığı için yine Kafkasya kökenli ama El-Kaide ile bağlantılı kişi ya da örgütler tarafından öldürüldüğüne dair ciddi bir iddia var. Ankara'nın göbeğinde, bürosunda infaz edildi, öldürüldü. Faili meçhul. Başka çok ciddi örnekler var. Mesela Türkiye'ye diğer ülkelerin devlet başkanları geldiğinde peşinen suçlu kabul edilip tutuklanıp sonra o devlet başkanı gittiğinde zaten bırakılır. Hakkında ciddi bir iddia yok ama sırf uluslararası platformlarda bakın biz işte muhaliflerinizi tutukladık, gözaltına aldık, çok ciddi emniyet tedbirleri aldık demek için bu uygulamalar yapılır. Yaygın bir uygulamadır. Bu şekilde tutuklanıp sonra o ülke devlet başkanı döndükten sonra aylarca gözaltı merkezlerinde unutulan, yakını tanıdığı olmadığı için, haklarını arayacak kimse de bulunmadığı için gözaltı merkezlerinde unutulanlar var. Festus Okey vakası başlı başına kamuoyunun bildiği bir vaka, ayrıntısına dönmek istemiyorum. Sonuç itibariyle Türkiye'de mülteci sorununun aslında İçişleri Bakanlığı hiyerarşisi içerisinde ele alınıyor olmasının kendisi bir sorundur. Çünkü mülteci sorunu artık dünyada sadece bir güvenlik sorunu değildir. Mülteci sorununa eğer sosyal boyutu itibariyle bakmıyorsanız, yani insan haklarının bir parçası olarak görmüyorsanız, o takdirde işi sadece güvenlik tedbiri bağlamında ele alırsınız. Böyle bile ele alıyor olsak aslında Suriye'deki, Suriye'den gelen mültecilerle ilgili çok ciddi iddialar var. Yani ciddi güvenlik zafiyetleri var. Bu iddiaları şimdi tekrar uzun uzun burada aktarmak istemiyorum ama daha önce bu mülteci kamplarının kuruluşu sırasında Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin çok ciddi uyarıları oldu. Dediler ki bunun standartları var. Mülteci kampları savaşın devam ettiği ülke sınırına çok yakın kurulamaz. Neden? Çünkü orada bir iç savaş var ve o kamplarda kalanların o ülkeye geri dönüp savaşa katıldıklarıyla ilgili bir iddia olursa orası mülteci kampı olmaktan çıkar. Başka bir şey olur. Türkiye'de bakın resmi rakamlara göre Suriyeli olup Türkiye'de ameliyat edilen mülteci kamplarında kalan ya da başka ortamlarda kalanlarla ilgili rakam üç yüz yirmi bin civarında. Bizim için mülteci hakları, insan hakları, hasta hakları her şeyin üzerindedir. Bu anlamda hiçbir polemik için söylemiyorum. Ama bu üç yüz yirmi bin kişinin ameliyat nedenlerinin ne olabileceği, savaşta yaralanan mı, tedavi olduktan sonra geri oraya savaşmak üzere dönenlerin ne kadar olduğu, ne kadarının tedavi gördükten sonra işte gözaltı ya da diğer muamelelere tabi olduğu konusu ciddi bir tartışma konusudur. Eğitim hakkı ile ilgili çok söylenecek şey var. Şu anda on sekiz yaş altındakilerin rakamı yüzde elli iki civarında ama Türkiye'deki zorunlu eğitim yaş kategorisine girenlerin rakamı da yaklaşık yedi yüz bin civarında. Şimdi bunların içerisinde tabii ki ailelerin eğitim almasını istemediği, Türkiye eğitim sisteminden rahatsızlık dolayısıyla böyle bir beklenti içerisinde olmayanlar bulunabilir. Bu ayrı bir tartışma konusu ama bununla ilgili düzenlemelerin, bununla ilgili kalıcı planlamaların ne kadar büyük bir maliyet getireceğini dikkate alarak aslında bu işin çözümünün Suriye'de bir an önce barışın sağlanması, bir an önce istikrarın devam etmesi ve kriz yönetme, krizden faydalanma, krizi bir siyasi çıkara dönüştürme stratejisinden bir an önce vazgeçilmesi gerekiyor. Evet, burada çatışmanın devam etmesi Suudi Arabistan açısından anlamlı ve faydalı olabilir. Suriye'deki savaşın, vesayet savaşının Suudi Arabistan'a sıçramaması, Suudi Arabistan'ın mezhepsel, etnik durumu açısından anlamlı olabilir. Ama Türkiye gibi en uzun sınırı Suriye ile olan bir ülkenin burada bir an önce barış görüşmelerinin başarıya ulaşması ve bir an önce aslında odak ülkeye geri dönüşün sağlanmasına dair bir stratejinin esas alınması gerekiyor. Yoksa milyonlarla ifade edilen bir tablo var. Bunların kamplarda kalanlarının oranı öyle iddia edildiği gibi tabii milyonlarla falan e, ifade edilecek rakamlarda değil. Zaten galiba A B ile görüşmelerdeki asıl kriz noktalarından birisi de bu. Resmi rakamların iki yüz elli bin civarında olduğu yönünde. E şimdi milyonlarca Suriyeli var diyorsunuz. Buna dair bir rakam talep ediyorsunuz Avrupa Birliği'nden. Onlar mülteci kamplarında kalanların sayısını sorduğunda da işte iki yüz elli bin civarında rakam veriyorsunuz. E şimdi insanların dayanışmayla, vakıf dernekler, belediyeler marifetiyle çözdüğü bir sorunun külfetini, yükünü devlet taşıyormuş gibi bir talepte bulunduğunuzda hem uluslararası arenada inandırıcılığınız kalmıyor, hem de bu işi sanki bir ekonomik ranta dönüştürmek niyetindeymişsiniz gibi bir algı oluşuyor. Sayın Cumhurbaşkanı bugün yine açıklama yaptı bu konuyla ilgili. Diyor ki geçmişte biz zaten harcamamızı yaptık. Onun için bunu gelin bakın yatırımlarımıza, parayı bize nakit ödeyin diyor. Oysa Avrupa Birliği'nin finans sisteminde böyle bir yöntem yok.
Avrupa Birliği ülkelerinin bir kere bu yükü paylaşması gerekiyor. Her ülke, her üye ülke kendi gücü ölçeğinde buna doğrudan katkı sunacak. Şimdi bu katkıyı Avrupa Birliği ülkeleri ne zaman, nasıl, ne kadar kabul edecekler? Benim bildiğim kadarıyla zaten bu ödeme iki bin on sekiz sonuna kadar planlanıyor. Yani öyle nakit bir para gidip tahsil edip gelme imkanı yok. Bir de Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki bu işi bilen birilerini gönderin, gelsin bir baksın. Yani eğer yaptığımız yatırımlar bu rakamları hak etmiyorsa tamam, o zaman konuşalım. Şimdi her konuyu bilen bir Cumhurbaşkanı mülteci sorununu da biliyor gibi konuşuyor ama ne Avrupa Birliği'nin insani yardım çalışmaları böyle yürüyor ne de proje fonlama sistemi böyle değil. Çünkü onlar şöyle bakarlar olaya: nakit para ödendiğinde suistimal, rüşvet falan olabilir. Bunun denetim, serbest bırakılma sistemleri var. Bu sistemler yokmuş gibi konuşmak Türkiye'yi de uluslararası arenada ciddi biçimde zora sokuyor. Herkesi saygıyla selamlıyorum.